Aynı şekilde orucun şartları vardır bir kişi üzerine vacip olması için. Birincisi Müslüman olmasıdır. İbn-i Kudam el-Hanbeli'nin Ahkamul Umde, Umdetul Fıkh diye bir eseri daha var. Bundan ayrı bir eser. Orada da bu meseleyi anlatırken Kitab-ı Siyam'da diyor ki Yecibu siyamu ala kulli muslimin. Her Müslümana oruç farzdır diyor. Tabi burada iki tane noktana işareti var İbn-i Kudame'nin. Birincisi orucun vacipliği, farz oluşu. İkincisi ise ala kulli muslimin demesindeki irade ettiği mananın kafire bunun vacip olmamasıdır. Bu da hangi meseledir? Kafirler şeriatın furuyla mesul müdür değil midir? Yani bir adam var Allah'a şirk koşuyor. Bu adam namaz kılsa, oruç tutsa olur mu? Veya bu adam sadaka verse olur mu? Veya bu adam hac etse, umre etse olur mu? Burada ulema arasındaki meşhur bir hilaf söz konusudur. Burada İbn-i Kudame'nin bu ifadesinden kafire vacip olmadığı, yani onun yanındaki tercih edilen görüşün kafirin şeriatın furuyla mesul olmadığı görüşü olduğudur. Ama diğer grup ulema da Ebu Talib'in azabın hafifletilmesi gibi delilleri örnek getirerekten demişler ki müşrikler şeriatı furuyla mesuldürler. Aynı şekilde peygamberin Yahudi zina yapan iki kişiyi recm etmesinde delil getirerekten demişler ki Yahudi kafir olmalarına rağmen peygamber onları şeriatla mükellef kıldı ve bu yüzden recm etti. O nedenle demişler ki diğer grup ulema kafirler şeriatın furuyla mesuldürler. Allah subhanahu ve teala en doğrusunu bilendir bu mevzuda. Bu konuda da böyle bir durum söz konusudur. Evet, İbn-i Kudame aynı eserde yecib ala kulli muslimin ve yecib ala kulli muslimin ve balighin diyor. Ve balighin, yani buluğa ermiş Müslüman olan ardından buluğa ermiş her kişi için. Niye? Nedir peki hani buluğdan kasıt? Bir insanın ihtilam olması. Peki bunun delili nedir? Biri diyebilir ki burada bir adam var 8 yaşında büyük adam gibi, 10 yaşında büyük adam gibi. Burada bir adam var 40 yaşında, affedersin aklı 5 yaşındaki çocuk gibi yani. Nasıl ayırt edeceğiz? Buluğ nedir? İblağ nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki rufu'al kalemu an selâs. Kalem 3 kişiden kaldırılmıştır. O hadiste diyor ki anis sabiyyi hatta yehtelim.
Çocuktan diyor kalem kaldırılmıştır ta ki ihtilam olana kadar. Nedir ihtilam? Kişinin geceliğin uyuduktan sonra sabahleyin iç çamaşırında meniyle kalkmasıdır. İhtilam olması budur. Yani kişiden meninin çıkmaya başlamasıyla beraber ki ergenlik deniyor ona bizim toplumumuzda. Kişi böylece baliğ olur ve kendisine oruç ve diğer bütün şeriatın furu ahkamı vacip olur o andan itibaren. O yüzden diyor ki yecib ala kulli muslimin ve balighin. Müslüman olacak, buluğa ermiş olacak. O buluğ da nedir dedik? Az önce de ifade ettiğimiz gibi kişinin ihtilam olmasıdır. Peki çocuğa vacip midir oruç? Buluğa ermeyen çocuğa. Cumhur ulemaya göre çocuğa da vaciptir. Hangi çocuğa vaciptir? 10 yaşına varmış çocuklara da vaciptir diyorlar. 7 yaşından sonra da duruma göre diyorlar değişir. Yani çocuğun buna güç yetirip yetirememesiyle alakalı. Bununla alakalı naslar var. Cumhur ulema neyi delil getirmişler vaciptir derken özellikle Hanbelilerden bu nakledilmiştir. Hanbeliler çocuğa dahi vacip görüyorlar bir grup. Doğru olan görüş bunun vacip olması değil, müstahap olmasıdır. Yani sünnet olmasıdır, güzel olmasıdır. Çünkü Enes radıyallahu anhu'dan gelen sahihte bir hadis var. Sahabe diyor ki biz Ramazan aylarında çocuklarımıza oruç tuttururduk güç yetirenlere ve onlar açlıktan ağlamaya başladıkları andan itibaren biz oyuncaklar verirdik ki ellerine açlıklarını unutup bunlarla iftar vaktine kadar oyalansınlar diye. Demek ki çocuk temyiz yaşına ulaştıktan sonra, iyi kötüyü birbirinden ayırabildikten sonra ki özellikle bu mevzuda bu namaz hadisini kıyas etmişlerdir. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Çocuk 7 yaşına vardı mı namazı emredin, 10 yaşında kılmadı mı dövün diyor. Tabi bu hadis zayıf, zayıf senetli bir hadistir. Meşhurdur ama zayıf senetli bir hadistir. Normalde birçok insan çocuğuna bu noktada dini talimde katı davranaraktan çocuklarını vakada olduğu gibi dinden nefret ettirirler. Bu hadisteki hikmeti yakalamak lazım. 7 yaşında sevdirerek, emrederek başlamak lazım. 10 yaşında hafifçe yaptırımlarla, cezalarla ne yapmaktır? Çocuğu terbiye etmektir. Yoksa dinden nefret ettirmek değildir. Zaten çocuğun fıtratında Allah'a itaatkar mı, isyankar mı olduğu bellidir. İtaatkar olanı zaten dövmenize ihtiyaç yoktur. Fıtratı temiz olanı dövmenize ihtiyaç yoktur. Ona güzellikle nasihat etmeniz ve bazı cezalar tatbik etmeniz onu hakka yönlendirmek noktasında yeterlidir. Netice itibariyle racih görüş çocuklara vacip olduğu değil, çocuklara müstahap olduğudur. Üçüncüsü akil. Yecib ala kulli muslimin ve balighin ve akilin. Üçüncüsü de akıl sahibi olmasıdır. Akıl Allah'ın insana verdiği bir nurdur. Allah Azze ve Celle vahiy vermekle, iman vermekle dış bir nur verir insana. O bedenin içerisinde, kafasının içerisinde koyduğu akıl da nurun içinde nurdur. Allah Azze ve Celle insana böyle bir ikramda bulunmuştur. Tabi Mecnun'un hükmü bellidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın az önceki hadisidir. Rufi'al kalemu an thalath, kalem üç kişiden kaldırılmıştır. Bir tanesi de Mecnun'dur orada zikredilen. Peki burada alimler neyi konuşmuşlar? Demişler ki adam var, Bir ay mesela mecnun, aklı başından gitmiş, bir ay sonra kendine gelmiş. Peki bu adam orucunu kaza eder mi demiş alimler. Birinci grup demişler ki cumhur ulema kaza etmez demişler. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor hadiste? Kalem üçünden kaldırılmıştır. Yani onlar o andayken mükellef değildiler. Teklif onlardan kalkmıştı diyor cumhur ulema. Diğer grup ise şeye kıyas etmişler. Hayızlı ve nifaslı kadına kıyas etmişler. Hayızlı ve nifaslı kadın orucu geçirdikten sonra ne yaparlar? Kaza ederler temizlendikten sonra. Bu grup, cumhurun dışındaki bu diğer grup ulema demişler ki kişi bir aylık mecnunluğu geçtikten sonra tekrardan aklı başına geldikten sonra o orucunu kaza eder demişler. Allah subhanahu ve teala en doğrusunu bilendir. Yalnız diğer mezhebin sahipleri cumhur ulema onlar buna dair kuvvetli bir delil getirdikleri için onların görüşü daha tercihe şayandır. Diğer grup kıyasla hüküm vermiştir. İslam'da kıyasa zaruret anından başka başvurulmaz. Kıyasla bir şeylerin hükmü belirlenmez. Selefin yanında, sahabenin yanında. O yüzden cumhurun görüşü daha isabetlidir. Allah en doğrusunu bilendir. Üçüncü akil demişti. Kadirin ale savmi. Dördüncüsü de oruca güç yetiren olmasıdır. Burada da kimi kastediyor? Hasta ve yaşlı. Yaşlı erkek ve kadınları kastediyor. Oruca güç yetiremeyen yaşlı insanlara ve hasta insanlara Allah subhanahu ve teala oruçla mükellef kılmamıştır. Ve yu'maru ale sabi izâ atâkahu, aynı şekilde az önce de ifade ettiği gibi çocuğa güç yetirdiği zaman ne yapılır? Oruç emredilir. Eğer bu şartlar bir araya geldiyse bir kişi oruçla mükelleftir ve o vacibini yerine getirmek zorundadır inşallah. İnşallah Allah nasip ederse bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.